Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok kolay ulaşabileceğiniz ve hazırlayabileceğiniz malzemelerle bir oyun oynayacağız. Bu oyunu oynarken el-göz koordinasyonumuz güçlenirken dikkat ve odaklanma süremiz de artacak. Aynı zamanda sağ beyin ve sol beyin egzersizleri de yapmış olacağız. Sağ beynimiz görsel, işitsel, hayal, sezgi ve daha çok duygularla ilgilenir. Sol beynimiz matematiksel işlemler, sebep-sonuç ilişkisi, kelime, sayı ve sembollerle ilgilenir. Yaşamımız boyunca her iki beyin lobumuzun ilgilendiği alanlara ihtiyacımız oluyor. Bu oyunla beynimizin her iki parçasını da güçlendirerek aktif çalışan bir beyne sahip olmak için egzersizler yapmış olacağız. Hayatımızın her aşamasında doğru kararlar verebilmek için her iki beyin lobumuzun aynı oranda işleyişi çok önemli. Şimdi oyunumuz için gerekli malzemelerimize bakalım. İki farklı renkte kapak. Eğer kapağımız yoksa kapak yerine kullanabileceğimiz materyaller. Ben iki tane kağıt bardağın altını keserek farklı iki renge boyadım ve kapak yerine kullanabilmek için hazırladım. Ve bizim için hazırlanmış çalışma yapraklarımız. Çalışma yapraklarımızın hazırlanmasında yetişkinlerinizden yardım alabilirsiniz. İki farklı kapağımı iki başlangıç noktasına koyuyorum ve işaret parmaklarımı kapakların içine yerleştiriyorum. Şimdi aynı anda işaret parmaklarımı çizgilerden hareket ettirerek diğer noktaya ulaşıyorum. Ve aynı şekilde yine tekrar yerime dönüyorum. Bir ve iki. Her çalışma yaprağını on defa tekrarladıktan sonra yeni bir çalışma yaprağına geçebilirsiniz. Ve her çalışma yaprağında da biraz daha çalışmalarımızı zorlaştırabiliriz. Yine aynı şekilde parmaklarımı yerleştiriyorum. Aynı anda başlıyorum. Çizgilerin üzerinden ve aynı anda geri dönüyorum. Farklı bir çizgi. Çalışma yaprağındaki çizgilerin simetri olması çok önemli çocuklar.
Daha fazla örneğimiz olması açısından bir çalışmamız daha olacak. Yine parmaklarımı koyacağım. Her bir aşama için ritmik sayma da yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Her çalışma yaprağını on defa tekrarladıktan sonra yeni bir çizgiye geçebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve her seferinde çalışma yapraklarımızı biraz daha zorlaştırabiliriz. Bir süre sonra çalışma yapraklarımıza simetrisi çizilmiş rakamlarla da devam edebiliriz. Evet, aynı anda bitiş noktasına geldim. Ve aynı anda tekrar yerime dönüyorum. Bir daha yapalım. Evet. Ve tekrar turumu tamamlayarak yerime dönüyorum. Yeni bir etkinlikte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.